Yeni bir seriye başlıyoruz. Dizilerdeki çekim hataları. Normalde çok absürt bir çekim hatası olmadıkça bu tür hatalara çok da takılmam. Benim için daha çok senaryo yapısı, oyunculuk performansları, müziklerin etkisi, yönetmenin sunumu çok daha önemlidir. Çünkü izleme zevkini arttıran şeyler bu unsurlardır. Ama çekim hatalarını da fark edince bazen gülebiliyoruz. Bazen de güzel tatlı bir anı olarak kalabiliyor. Tabii bazıları da çok önemli ve ciddi aldıkları için sırf böyle aradaki arkadaki hataları da kontrol ettiğini, hatta dizi izlemeyi bırakıp da hatalara odaklanan birçok arkadaşımızın da olduğunu biliyoruz. Şimdi bahsedeceğim çekim hataları herkesin çok da fark edemeyeceği tarzda küçük minik hatalar ama bunları görünce de biraz komik olabiliyor gerçekten de. Başlamadan önce yapay zekanın da bu aralar moda olmasıyla etrafta asılsız çekim hataları da dolaşmakta, bunu da vurgulamam gerekiyor. Bu videoyu hazırlamadan önce şöyle bir etrafı sosyal medyada çekim hataları yapan sayfaları, e, YouTuber'ları ya da diğer içerik üreticilerini bir takip edeyim dedim. Ne tarzda şeyler yapıyor diye. Karşıma bir tane video çıktı. Kızılcık Şerbeti'nde Metehan'ın bıçaklanması, ardından apar topar hastaneye kaldırılması, hastaneye kaldırılırken de Ömer'in aracılığıyla ameliyathaneye sokulması, hemşire ve doktor var tabii ki. Arkasında da Kıvılcım apar topar koşuyor tabii ki Ömer'le birlikte. Kıvılcım'ın ayağında beyaz bir topuklu ayakkabı var. Olay yerinde de topuklu ayakkabı vardı. Hastaneye geldiğinde de topuklu ayakkabı var. Fakat bir estantene görüyoruz ki ayağında enteresan bir şekilde siyah bir bot duruyor. Bir de kalas bir bot. Benim kafama çok yatmadı. Yani her karakterin arşivinde bir kılık kıyafet kombini olur. Hata olacaksa da onların içerisinden olur. Yani Kıvılcım'ın beyaz topuklu ayakkabısı değil de siyah topuklu ayakkabısı giydirilmiş olabilir. Mavi topuklu ayakkabısı giydirilmiş olabilir. Ama bot ne alaka? Bir de kostümü de hiç uygun değil. Sonradan orijinal sahneye bir bakayım dedim. Ne, bir de ne göreyim, öyle bir şey yok. Yani yapay zekalı oraya entegre edilmiş. Hatta anlatan kişi de kendi sesini koymamış oraya, metinden sese dönüştüren programlar var ya. Hani metini yazıyorsunuz, ses, ses olarak veriyorlar size yapay zeka tarafından. Yani hiçbir şekilde öyle sahneler yok ee, arkadaşlar. Bu tür şeyleri de hemen sazan gibi atlamamak lazım. Yorumlarda gördüm, siz bunlardan para alıyorsunuz, ne ciddiyetsizlik bu. Ya tabii Kızılcık Şerbeti çokça hatası, hata yapan bir dizi, devamlılık hatası çok var ama bu hata onlardan biri değil. Malum bir haber kanalı var. Bu haber kanalının bir de sitesi var. Sitesinde bir dizinin çekim hatasından bahsetmiş. Neymiş efendim? Gönül Dağı'ndan yıllar önce fark edilmeyen bir hata diye. Asuman biliyorsunuz ki bir Türkiye yarışmasına katılıyor. Orada jüri karşısında şarkı söylüyor. Jürinin arkasında da iki tane kafa var. Birini işaretlemiş tabii ki, bakın gördünüz mü, set ekibinden birisi kafasını koyup sonra çıkartıyor falan gibisinden. Sonra ben gittim orijinal sahneyi izledim. Abi orijinal sahnede O Ses Türkiye'de olduğu gibi jürinin arkasında seyirci var. Yani seyircilerin kafası onlar. Zamanında da zaten G T A beş şifrelerini FETÖ'nün şifresi diye sundum millete. Millet de sazan gibi atladı. Vay kardeşim neler neler şifreli şifreli konuşuyorlar falan gibisinden. Yani zaten kaynak güldürüyor. Yani ben kaynağı görünce biliyorsunuz ki hatta bu haber sitesine bakmam ama karşıma düştü çekim hatası yapacağım için. Bu haber sitesi haber yapıyorsa diğer haber sitesine bakarım. Yani bin defa ben tasdiklemeye çalışırım. O kadar güvenmiyorum. Neyse geçelim.
Gerçek çekim hatalarına gerçek, asıl, hatta size orijinal sahnelerini de bir bir sunacağım. Örneğin Muhteşem Yüzyıl'ın bu sahnesinde Kanuni Sultan Süleyman Şehzade Mustafa ile bir sohbetinde idam ettirdiği Pargalı İbrahim Paşa'dan konu açılıyor. Sultan Süleyman da cep telefonunu çıkartıp gel evlat sana eski anılarımızı Manisa'daki Pargalı ile birlikteki gençlik anılarımızdaki fotoğrafları sana göstereyim diyor. Şaka şaka ya. <laughs> Az önce giydirdiğim insanları ben benzedim. Tabii ki arkadaşlar böyle bir çekim hatası yok. Ee, siz de herhalde şaşırmışsınızdır ya da inanmamışsınızdır. <laughs> Bir yoklayayım dedim. Bak az önce videonun başında sizlere bir öğütledim ya, inanmayın her şey. Buna da inanmayın. Tabii ki bu kamera arkasından bir şey. Gerçekten böyle bir fotoğraf var ama kamera arkasından alınmış bir şey. Ancak bunun kadar olmasa da buna yakın bir çekim hatasıyla başlayalım. Sıradaki çekim hatası Kuruluş Osman. Kuruluş Osman'ın ilk zamanlarına gidelim. Üçüncü bölüm falan olması lazım. Ben de diyorum ki Osman Bey'imiz şu ana kadar nasıl kaybetmedi? Uçan kuştan nasıl haberi oldu? Her zaman arka sokaklardaki Rıza Fadıl gibi olay yerine nasıl yakın olabiliyor? Her şeyden nasıl haber olabiliyor? Bir adım her mevzudan nasıl önde olabiliyor diye hep merak ediyordum. Osman Bey'imizin nasıl başardı bunu? Meğersem arkadaşlar Osman Bey'imizin bir cep telefonu varmış. Hem de Aşk-ı Memnu'daki zenginim diyen Etnem Bey gibi de tuşlu telefon kullanmıyor. Bildiğin kallavi akıllı telefon, dokunmatik falan kullanıyor. Evet. Hatta ve hatta biz iki bin yirmi beşin erkekleri olarak cep telefonumuzu nereye sokacağımızı bilemezken işte cep, ceplerimize sokup da böyle sanki taş taşıyormuş gibi kabarık bir çirkin bir görüntü oluşuyorken Osman Bey'imiz o sıkıntıyı da çözmüş. Buraya artık ne deniyorsa buraya kisvesine mi şurasına sokmuş. Tam muhteşem. Çıkart sok çıkart sok hemen ulaş falan. Evet, o sahnede arkadaşlar Osman Bey'imizin belinde bir cep telefonu beliriyor. Burak Özçivit belli ki orada unutmuş. Kimse de uyarmamış. Hop hemşerim diye. E, şeytanın avukatlığını yapayım. Game of Thrones vardı biliyorsunuz ki dünya çapında bir dizi. Sezon finalinde bir bardak vardı. Alternatif bir evrende geçiyor. Geçmiş zamanda ama alternatif zamanda, yani günümüzde hiç alakası olmayan bir evrende geçen bir dizi Game of Thrones. Orada Starbucks bardağı görünüyordu mesela. Onu da bilerek koydular işte gündem olabilmek için diye. Acaba Kuruluş Osman da üçüncü bölüm olduğu için acaba gündem olabilmek için onu yapmış olabilirler mi? Çok sanmıyorum ya. Çok olabilir de. Çünkü bazen yapıyorlar yani sırf konuşulmak için, ki o zaman da konuşulmuş. Ben fark etmemiştim o zaman. Sıradaki çekim hatası.
Kızılcık Şerbeti.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Nursema nerede?
Kızılcık Şerbeti'nin her zamanki rutin yemek sahnelerinden birine girelim. Hatta e, biraz nostalji duygularıyla Yemekteyiz programının dış sesi gibi sunayım acaba? Evet Nilay Hanım, bugün menümüzde neler var diye böyle bir başlayayım mı? <laughs> Şimdi teker teker masadaki ev sakinlerinin tabaklarına bakalım. Nilay Hanım'ın e, tabağına odaklandığımızda çeri domatesler dilimlenmiş. Yanında da birkaç tane salatalık var. Demek ki Nilay Hanım formunu <laughs> bunlara e, borçlu çünkü e, kuş kadar bir şey, hiç kahvaltı falan denmez. Sonra diğer tarafa bakıyoruz. Doğa Hanım. Doğa Hanım tabii ki beklendiği gibi kuş kadar şeyler, iki üç dilim salatalık. Onun dışında yanında herhalde küçük bir ekmek var. Onun dışında başka da hiçbir şey yok. Sonra odağımızı Işıl'ın tabağına verelim. Şeytan Işıl, Allah seni bildiği gibi yapsın falan. Neyse onu geçelim. Işıl'ın tabağına baktığımızda arkadaşlar menüde bir de görüyoruz ki Kütahya Porselen. Kütahya Porselen adında bir menü. Şefin menüsü. Ya insan ne yediğini bilmez mi? İnsan önüne bakmaz mı? Büyük ihtimalle heyecan mı yaptın? Acaba repliklerimi unuturum diye hiç dış dünyadan izole mi ettin? Kafa oralarda değil mi? Gibi dizisinde diyor ya. Ulan insan ne yaşadığını bilmez mi? Bir de inadına yapar gibi çatalından bıçağı almış da tabağı düdüklemeye çalışıyor. Boş tabağı arkadaşlar. Boş tabağı düdüklemeye çalışıyor. Tamam, kamera arkasında devamlılık konusunda takip edenler, hataları takip eden insanlar var da abi oyuncu da önündeki ne olduğunu, ne bittiğini, şuraya birkaç tane salatalık domates falan koyun demediniz mi? Yalnız Abdullah'ın tabağı nasıl? <laughs> Kahvaltıdaki en dolu tabak o. Güya ki hastalıklı ve rejime başlayacaktı tam tersi. Neyse. Sıradaki çekim hatası çift kişilik oda.
Aa, yeter be! Yeter!
Sen hala kovmuyorsun bu kızı yani.
Gamze, gerçekten konumuz bu mu şu an? Sizinle ortak olduğum güne lanet olsun.
Canlı yayına son bir dakika.
Şimdi de biraz da el küçültelim. Bu hatayı gördüğünüzde meh diyeceksiniz. Çok da şey değilmiş diyeceksiniz ama yine de yer verelim. Güncel dizilerden biri Çift Kişilik Oda, bu yaz özel yapılan nadir dizilerden biri. Ne yazık ki sekizinci bölümde bitirilecek. Ben de üzgünüm, takip ediyordum. Yoklukta gideri vardı. Çift Kişilik Oda'nın bu sahnesinde otelin yönetim kurulu hummalı bir, hararetli bir tartışma içerisindedir. Canlı yayına geçmek üzeredirler. İşte canlı yayından bir kadın girer içeri, der ki işte canlı yayına bir dakika kaldı der, haber verir. Fakat burada fark ediyoruz ki odaya giren ablamızın kulağında kulaklık yokken girdikten sonra bir anda kocaman bir kulaküstü kulaklık beliriyor. Bu da küçük bir hata olarak e, arşivimize yazalım. Hazır güncel dizi zaten. Sıradaki çekim hatası. Uzak şehir.
Abi dikkat!
Her güzelin bir kusuru vardır. Uzak Şehir'de bu aralar biliyorsunuz ki televizyonun en güzel dizilerinden biri, rekor kırıyor. Reytinglerde peşi sıra çift haneli oranlarda dolaşıyor ama her güzelin de bir kusuru vardır demişler. Uzak Şehir'de bu kusurlarından biri de bu çekim hatası. Bildiğiniz gibi senaryo gereği erkek takımı, dizinin kastı erkek olanlar Suriye'ye gidiyordu. Orada bir tetikçiyi yakalayacaklardı. Bir adamı yakalayacaklardı. Yakalamak istedikleri adamın mevkisine vardıklarında bir çatışma çıkıyor. Herkes bir anda siper alıyor. Siper almadan önce çatışma çıktığı anda Cihan Albora belindeki silahı çıkartıp sonra siper alıyor. Fakat siper aldıktan sonra tekrar belinden bir silah çıkartıyor. Yani aynı şeyi iki kez yapıyor. E, belinden çık- silah çıkartma olayını iki kez tekrarlıyor. Sanki ilk defa çıkartıyormuş gibi. Daha da farklısı, çatışma çıktığında ayaktayken siper almadan önce kolları kıvrılmış değildi. Ama siper aldıktan sonra e, gömleğinin kollarının kıvrılmış bir şekilde olduğunu görüyoruz. Zaten o sahne çok amatörce çekilmişti ya. Aksiyon sahneleri konusunda biliyorsunuz ki dizinin çok büyük bir zayıflığı var. Yani adamlar on beş metrede yukarıdan ateş ediyor. Bizimkiler aşağıda çömelmiş. Çok rahat bir şekilde açı olarak vurulabilecek bir noktadalar. Kaldı ki Ozan Akbaba bir metrelik tahta kapının arkasına saklanmış. Tahta kapının yanında da şey var, Şahin var. Şahin de naylon brandanın arkasına <laughs> saklanmıştı. Yani mükemmel bir siper alma yerleri gerçekten de çok özensiz çekiliyor bu aksiyon sahneleri, gerçekten de duygu derinliğinden yürüyor ama neyse, konumuz bu değil. Böyle bir çekim hatası Uzak Şehir, ama Uzak Şehir'i seviyoruz. Uzak Şehir e, gönlümüzü fethetti tabii ki Sinem Ünsal Ozan Akbaba partnerliğinde. Sıradaki çekim hatası Teşkilat. Gelelim Teşkilat'a. Teşkilat şu an devam eden bir dizi olsa da biz eski zamanlarına gidelim. Çağlar Ertuğrul'un başrol olduğu zamanlara gidelim. İlk bölümlere, hatta ikinci ya da üçüncü bölüm olması lazım. Bildiğiniz gibi meşhur bir dövüş sahnesi var tuvalette. Çağlar Ertuğrul bir takım ajanlarla kapı, kapışıyor. Uzun, bayağı uzun süren bir sahne. Belki on dakika kadar sürüyordur. Çağlar Ertuğrul orada pusuya düşüyor. Birkaç tane ajandan dövüşüyor, dövüşüyor. Fragmana da hatta izleyici çekmek için o sahneyi koymuşlar. Bayağı bir özenmişler belli ki. Yorumlarda da coşmuşlar zaten. Çağlar Ertuğrul dövüşüyor be. Bir oradan atıyor, bir buradan atıyor. Hollywood filmlerine taş çıkartır. Hollywood filmlerinden daha iyi. Görevimiz tehlike, yanında halt yemiş. Aman yarabbim, bayağı bir övgü dolu sözcükler. Abi normalde biliyorsunuz ki bu tür dövüş sahnelerinde dublör kullanılır. Çağlar Ertuğrul'un da burada bir dublörü var. Bu utanılacak bir şey değil. Çoğu oyuncu bunu tercih ediyor. Dublör kullanılıyor tehlikeli sahnelerde. Ancak biz, yani bu işin adabı nedir? Dublörü biz görmememiz lazım değil mi? Yani onun Çağlar Ertuğrul olduğuna <laughs> inanmamız lazım. Ancak fragmanda net bir şekilde dublörü görüyoruz. E, tabii daha sonra bu çok konuşuluyor. Sonra hemen fark ediyor ekip, e, fragmandaki e, görünen figürün yüzünü blurluyorlar böyle. Orijinal bölümde de hafif böyle kesiyorlar falan, tam görünmemeye falan başlıyor. Ancak ben orijinal görüntülere ulaştım.
İnanılmaz bir şekilde Çağlar Ertuğrul'a benziyor. İnanılmaz bir şekilde Çağlar Ertuğrul'a benziyor. Bu kadar benzerini bulabileceklerini <laughs> gerçekten düşünmemiştim. Evet, görüntü bu. Yani hiçbir şekilde benzemiyor. Ama önemli olan değil zaten o. Sonuçta orada adamı büyük ihtimalle oradan oraya atacak. E, sıkıntı çıkabilir. Çağlar Ertuğrul dublör kullanmış. Tabii videonun altındakiler de coşmuş. Biraz herhalde hükümetimizin gazlamasıyla Amerika'dan daha iyiyiz, Amerika Hollywood'dan daha iyiyiz, çok iyi çekiyoruz. Abi Tom Cruise dediğiniz adam altmış üç yaşında, görevimiz tehlike çekiyor. Top Gun çekiyor, uçağından oradan oraya atlıyor ve hiçbir şekilde dublörü kullanmıyor hayatı boyunca. Jackie Chan zaten bu işin efsanesidir. Bilmem kaç katlı binadan kayarak hiçbir güvenlik önlemi olmadan, halatmana dolmadan kaymıştır. Yani biraz e, işi bilmedikleri için hemen teşkilat öğlen böyle falan. Yani birçok konuda biz tabii ki amatörüz hala. Bunu kendimizi bilerek ama geliştirdiğimizi de söylemek gerekiyor. Tabii kendimizi geliştirdik ama çok da uçmayın. Sıradaki çekim hatası, inci taneleri. Küçük bir hata ile devam edelim. İnci Tanelerinde Adem Hoca'nın ders verdiği Ayça'nın sahnesi. Gerçi İnci Tanelerinde Adem Hoca herkese da, e, ders veriyor. Mafyaya ders veriyor. Pavyondaki patrona ders veriyor. Sokak serserisine ders veriyor. Kadınlara ders veriyor. Herkese alayına ders veriyor. Bu ders verdiklerinden biri de Ayça'nın sahnesi. Ayça, Ayça üzgün bir şekilde merdivene kıvrılmış. Böyle e, kafasını koymuş. Tabii biliyorsunuz ki bu tür çekimler bir uzak yapılır, bir yakın çekim alınır, bir uzaktan alıyoruz derler, bir yakından alıyoruz derler. Yani çok da abartılacak bir şey değil. Yakın çekimde görüyoruz ki kapşonun altında beyaz bir şey var ama kapşon önde. Uzak çekimde de kapşonun altındaki beyaz kazak mı artık o daha eline doğru çek- çekilmiş. Yani çok da önemli bir şey değil. Ama burada uzak ve yakın çekim olarak farklı planlar alındığını, oyuncunun da bunu hesaba katmadığını ya da arka plandakilerin uyarmadığını gösterir. Biraz üstünkörü çekilmiş bir sahne olmuş. Sıradaki çekim hatası, Bahar.
Alo. Seren, duyuyor musun beni? Seren, merak etme, akşama aldım. Kimsenin bilmesine gerek yok. Seren, duyuyorsun beni değil mi?
Bence bu komik bir çekim hatası. E, genelde figüranları çok da fark etmeyiz. Arka planda arka planı doldursunlar, o dünyanın gerçekçiliğini pekiştirsinler diye konulan figüranlardır. Hiç konuşması falan da olmaz. Sadece arkadan geçsin, arkada dursunlar diye konulan e, kişiler vardır. Bahar'da da böyle bir çekim hatası olmuş. Seren'in babası hastaneden çıkmak üzeredir. Hızlı bir şekilde gider. Babasının arkasındaki olaylara bir bakalım. Hastane ortamındaki doğal akışı pekiştirebilmek için işte doktorlar, hemşireler, hasta bakıcıları falan geçer rutin bir şekilde. Bir abimiz de doktor, belli ki doktor olan abimiz de zamanlamayı karıştırıyor. Hata yaptığında fark ediyor. İlk önce bir kadraja giriyor, sonra lan yanlış yaptık diyor. Büyük bir ihtimalle şu zamanda gireceksin diye ona uyarmışlardır. O da zamanı kaçırmıştır ya da gecikmiştir. Bir orada bir duraksıyor, bir kararsızlaşıyor. Sonra tekrar geri geliyor, saklanıyor böyle. Sonra tekrar ben çıkıyor falan derken E, komik bir çekim hatası bence. Çok da abartılacak bir şey değil ama Normal şartlar altında figüranlar çok belli olmaz ama bu abimiz bayağı bayağı kendisini belli etmiş. Bir de bu işler domino taşı gibidir. Yani arka planda başka olaylar dönüyor. Yani dizinin dışında figüranların arasında bir zamanlama vardır. Sen şu zaman gireceksin, sen şuraya gireceksin, sen o üç adım attıktan sonra sen gireceksin diye arkadakiler de biraz böyle garipsiyor falan. Onlar yine şey bozuntuya vermeden devam etmiş. Yani normalde diğerleri de tamamen bozulabilirdi. O akış iyi kurtarmışlar orada. O piti piti karamelli sepeti. O halde içeride çekim hatası. Listenin çok büyük bir kısmında güncel dizilerden bahsettik. Şimdi de gelin eski dizilerden biri olan, efsane televizyon dizilerinden biri olan İçeride dizisinden bir göz atalım. İçeride dizisinde Zarp dışarı çıkar ve bir mesaj, mesaj atar Meleğe. Meleğe der ki işte çıktım mı geliyorum tarzı bir şey atar. Sonra Melek de o telefonu açar. Mesaj atarken de telefonda saat yirmi iki geçiyor. Gerçekten de doğru, akşam olmuş zaten, hava karanlık. Sonra diğer sahneye geçiyoruz. Melek, Meleğin mesajı açtığı sahneye geçiyoruz. Ama Meleğin telefonunda da on altı sıfır beş yazıyor. Yani tam nereden baksan dört saat fark var arada. Bunu fark edememişler. Böyle bir zaman uyuşmazlığı olmuş. Yani hiçbir araya falan sahneye girmiyor. Yanlış anlaşılmasın. Yani mesajı olduğu gibi direkt açıyor. Sıradaki çekim hatası Gönül Dağı.
Ya çalışsana ya, Allah Allah.
Keriman. Akü yok.
Normalde ben pek yapay zekayı şu aralar güvenmiyorum. Yapay zekayla konuşuyorum, Grok'la konuşuyorum ya da Google'ın ya da başka işte ChatGPT'ne falan konuşuyorum ama bazı şeyler yalan dolan çıktığı için çok güvenemiyorum. Acaba dedim çekim hatası konusunda bir soru sorsam cevaplayabilir mi? Çok fazla yanlış yalan bilgi verdi. Ancak biri doğru çıktı. O doğru çıkanlardan biri de Gönül Dağı'ndaki akünün sökülme sahnesi. Bildiğiniz gibi Selami'nin arabası var. Karısı arabayı çalıştırmaya çalışıyor fakat çalışmıyor. Ses çıkıyor. Hmm, olur ya arabalarda bozulan araba sesi çıkarcı çıkmıyor. Sonra Selami'ye çeviriyor. Selami de bir fark ediyor ki arabanın aküsü çalınmış. Kim çalmış? Ramazan'ın yapmış olduğu yapay zekalı robot var ya, Ramot mu neydi? Bak bu da enteresan. Yapay zeka bir e, çekim hatası danışıyorum. Bana yapay zekalı bir çekim hatası öneriyor Ramot. Neyse. E, Selami'nin arabasındaki aküyü sökmüş.
Keriman. Akü yok.
Şimdi ben araba konusunda çok cahilim. Hiçbir şekilde bilgim yok. Denilene göre bir arabanın aküsü sökülürse Voltaj gitmezmiş kontağa. Do- dolayısıyla da böyle bir ses çıkmazmış.
Ya çalış.
Yani aküsüz bir şey, elektrik voltaj gitmediği için de böyle bir sesin çıkması imkansızmış, bilmiyorum. E, böyle bir çekim hatası. Yani bunu fark edememişler. Hem aküsüz olmuş hem de nasıl ses çıkıyor bundan dememişler. E, Gönül Dağı'nda da böyle bir enteresan bir çekim hatası olmuş. Ben bilmezdim açıkçası. Yapay zeka sağ ol. Umarım doğrudur. Böyle bir bilgi doğrudur.
Sıradaki çekim hatası. Eşref Rüya.
Dikkat edin!
Günümüzün popüler dizilerinden biri Eşref Rüya. Benim de çok sevdiğim bir dizidir. Burada her zamanki gibi Kadir, Şeytan Kadir e, hilliklerine devam ediyor. Bir planı devreye sokuyor. Plan ne? İşte yetimler dururken bizi arabadan kurşunlayacaklar. Pusuya çalacağız. Evet, beklendiği gibi de oluyor. Kadir ve ekibi, Kadir ve yetimler grubu kurşunlanıyor. Arabanın dört bir camı haşa doluyor. Camlar kırılıyor. Hemen sonrasında Kadir arabaya biniyor ve yancısına haber veriyor. Pusu zamanında dört cam birden kırılmıştı. Kadir arabaya bindikten sonra camlar sapasağlam. Yani Kadir'in tarafındaki şoför koltuğunun tarafındaki camlar sapasağlam. Muhtemelen pusuyu sonradan çektiler. Normalde hani hikaye gereği önce pusu oluyor, sonra Kadir arabaya binip gidiyor ya, telefondan konuşuyor. Normalde hikaye gereği böyle, ancak bence arabaya binip telefondan konuştuğu sahneyi önce çekiyorlar, sonra pusuyu çekiyorlar. E, telefondan konuştuğu sahne esnasında ya nasıl olsa diğer camları kırdırırız, diğerleri sağlam durur diye düşünmüşlerdi. Fakat pusu esnasında hepsini kırınca onu hesaplayamamışlar. E, telefondan konuştuğu sahnede arabanın üzerine dam- yağmur damlaları var. Muhtemelen yağmur yağdı, yağmur yağdığı için de işte ilk önce şu araba sahnesini aradan çıkartalım, telefondan konuştuğu sonra pusuyu çekeriz diye düşündüler acaba, bilmiyorum da. Ama böyle bir çekim hatası var, cam kırıklıkları.
Artık son sıradaki dizimizde Yalı Çapkını.
Videodaki son çekim hatasını Yalı Çapkını ile kapatalım. Yalı Çapkını'nda Ferit'in kafası bozuk. Gece mekanına gidiyor. Hunharca içiyor. İçtikten sonra sarhoş oluyor. Sarhoş olduktan sonra da dans etmeye başlıyor. Böyle kafalar falan bir milyon zaten. Kamerada etrafında tam tur dönüyor. O hareketliliği ekrana yansıtabilmek için. Fakat tabii bunu fark edebilmek çok zor. Yani ben izlesem on kez izlesem fark etmem dedikleri için onu fark edebildim. Kamera dönerken biri beliriyor orada. Kafasına kocaman kulaklıklar. Kamera tam onu gözü tam kafayı böyle indiriyor. Ya keşke bozuntuya vermeden dans ederken diğerleri sonuçta karma karışık yer belli olmuyor zaten. O da dans ediverseydi değil mi? Yani, yani kamufle olsaydı belli olmazdı. Şimdi böyle <laughs> olunca çok daha fazla. Sanki deve kuşunun kafasını yere sokmuşluğu gibi hiç belli olmuyormuş gibi ama belli oluyor. Yani sonuçta detaylı bakarsanız. Evet arkadaşlar, çekim hatalarımız böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır.
Eğer beğendiyseniz e, bu içerik düzenli olarak her hafta ya da iki haftada bir gelecek. E, sizin de fark ettiğiniz çekim hataları varsa aşağı yazın ki bir sonraki videoda yer verebileyim. E, görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.